Birçok mevzuya giriyorsunuz nefesle beraber ve burada merak ettiğimiz bazı spesifik konular var.
Hı hı.
Hayatımızda yaşadığımız engellerimiz var.
Evet.
Bazen kurtarıcı zannediyoruz kendimizi ama kurtarıcı rolündeyken tuzağa düşüyoruz.
Hı hı.
Bir de bakmışız kurban olmuşuz.
Aynen öyle.
O yüzden buradan nasıl çıkarız? Ve bunun dönüşümünden nasıl çıkarız yani? Bu kısır döngüden nasıl çıkarız?
Tabii. Kamplarımıza geleceksiniz. Bir. <laughs> Kendi üzerinizde çalışacaksınız. İki. Uygulayacaksınız. Üç. Bireysel seanslar yapabilirsiniz. Kişisel gelişim dönüşüm kitapları okuyabilirsiniz. Ve ilk bileceğiniz işse bu dünyada sadece kendinizi kurtarabilirsiniz. Başkasını kurtaramazsınız. Kurban bilinci dediğimiz sürekli negatiften beslenen, sürekli ağlayan, acının içinden çıkmak istemeyen, hayatınızda da öyle insanlar varsa da bırakın onlar o acılarında kalsınlar, debelensinler. Gerçekten buradan çıkmak isteyen insan adım atar ve orada da değişmek ister. Ben hep şunu söylüyorum. Hayatın şampiyonu olmak istiyorsun yoksa o kurban bilincinde kalıp ezik bir hayat mı yaşamak istiyorsun? Seç diyorum. Eğer şampiyon olmak istiyorsan adım atacaksın ve çıkacaksın.